Merhaba. Bugün elimizdeki kaynak e, oldukça çarpıcı. Orman yangınlarına alışılmışın çok dışında bir yerden bakıyor.
Evet, oldukça sert bir metin gerçekten.
Aynen, başlığı bile orman yangını, idam ve vatan savunması. Yani yangını basit bir çevre suçu değil de e, doğrudan vatana ihanet, hatta bir savaş eylemi olarak görüyor.
Hı hı.
Biz amacımız hani bu metin neden bu kadar keskin, ne istiyor, bu radikal çözümü biraz daha anlamak. Hadi bir bakalım nedir bu işin aslı? Şimdi metnin ana iddiası gerçekten çok net ve sert. Diyor ki orman yakanlar insan değil.
Evet, o ifade çok dikkat çekici.
Vatanın evladı değil diyor. Hatta daha da ileri gidip satılmış, hain, şerefsiz teröristler diyor. Yani bu bir tesadüf değil, planlı bir saldırı.
Üstüne basa basa vurguluyor onu.
Aynen, bir savaş eylemidir diye bağırıyor adeta metin. Yani sıradan bir suç değil bu, çok daha ötesi.
Kesinlikle. Bu dil kullanımı bile aslında metnin niyetini ortaya koyuyor. Faili insanlıktan çıkarma e, ve en ağır cezayı meşrulaştırma çabası var gibi.
Peki neden bu kadar sert? Sadece ağaçlar yandığı için mi?
İşte orası ilginç. Metnin bu kadar sert olmasının sebebi konuyu sadece yanan ağaçlara indirgememesi. Şöyle diyeyim, olayın sonuçlarını çok daha geniş bir perspektiften ele alıyor.
Nasıl yani?
Şimdi ilk olarak doğal yaşama etkisi var. Binlerce canlının yani yanarak ölmesi. Metin bunu canlı cehenneme diye tanımlıyor.
Ağır bir ifade.
Çok ağır. Yuvaların, yavruların yok olması ve soruyor. Bunu yapanın yaşama hakkı olabilir mi? Yani sadece ekolojik bir kayıp değil bu. Ahlaki bir yıkım adeta.
Anladım. Sadece doğaya verilen zarar değil yani. Daha başka boyutları da var anlaşılan.
Aynen öyle. İkinci ve belki de metnin en iddialı olduğu kısım bu eylemin ulusal varlığa doğrudan bir saldırı olarak görülmesi.
Hmm.
Yani oksijenimiz gidiyor, su kaynaklarımız, tarım alanlarımız yok oluyor, iklim sabote ediliyor, ekonomi, turizm çökertiliyor. Bütün bunları sıralayıp tek bir kelime kullanıyor. Darbe.
Darbe mi? Orman yangını için.
Evet, darbe. Bu benzetme çok kritik çünkü konuyu bir çevre sorunundan çıkarıp e, doğrudan devletin egemenliğine, ulusal güvenliğe yönelik kasıtlı siyasi bir saldırı seviyesine taşıyor.
Vay canına, bu tabii işin rengini tamamen değiştiriyor.
İşte bu yüzden de mevcut cezalara bu kadar tepkili metin.
Anlıyorum. Yani bu bakış açısıyla yangını bir savaş eylemi, bir darbe girişimi gibi görünce eee, doğal olarak ceza talebi de ona göre şekilleniyor.
Tabii.
Metin diyor ki mevcut cezalar, yani para cezası, hapis, hatta ağırlaştırılmış müebbet bile, bunlar diyor komik bile değil.
Evet, yetmez diyor açıkça.
Adeta küçümsüyor yani mevcut yasaları.
Ve işte burası gerçekten ilginçleşiyor. Tek bir çözüm önerisi var, değil mi?
Tek ve çok net bir talep. Failler için idam cezası. Tek bir ceza var. İdam diyor.
İdam.
Evet. Ve bunu sıradan bir ceza olarak sunmuyor. Bu, diyor, vatana ihanetin cezasıdır, devletin toprak bütünlüğüne saldırının cezasıdır.
Yani mevcut cezaların komik bulunması da buradan geliyor. Eğer bu bir savaşsa, ihanetse hapis cezası tabii ki yetersiz kalır bu mantığa göre.
Aynen öyle. Mantık zinciri bu şekilde kurulmuş metinde.
Peki bu sadece bir ceza talebi mi yoksa işin içinde başka bir mesaj, bir çağrı var mı?
Var var. Sadece ceza istemekle kalmıyor. Devlete de çok açık bir çağrı yapıyor. Ey devlet diyor, bu milletin sabrını daha fazla zorlamayın.
Oldukça doğrudan bir üslup.
Hem de nasıl? Affetmek, failleri korumak gibi bir durumun asla kabul edilemeyeceğini söylüyor. Hatta e, şöyle bir ifade var ki çok dikkat çekici. Devlet korursa millet gerekeni yapar.
Hmm. Bu, bu bayağı iddialı bir söz. Ne demek istiyor tam olarak?
Yani üstü kapalı ama oldukça güçlü bir ima var burada. Devlet görevini yapmazsa, adaleti sağlamazsa halk kendi adaletini tesis etme yoluna gidebilir gibi bir anlam çıkıyor.
Hmm. Bu da işinin toplumsal boyutunu gösteriyor sanırım.
Kesinlikle toplumsal öfkeyi alıp bir milli güvenlik meselesi ve devletin meşruiyeti sorunu haline getiriyor metin.
Yani özetlersek bu kaynak orman yangınlarına gerçekten çok radikal, çok sert bir yerden bakıyor.
Evet.
Yangını düpedüz vatana ihanet olarak görüyor ve failler için tek çözüm olarak idamı gösteriyor. Bunun da temelinde olayın sadece ekolojik değil, aynı zamanda milli, ekonomik, yani topyekün bir saldırı olduğu düşüncesi yatıyor. Alışılmışın çok dışında bir yaklaşım bu.
Kesinlikle öyle. Bu kaynak orman kundakçılığını vatana ihanetle eşitleyip en uç cezayı savunarak aslında eylemin vahametine belki de sarsıcı bir şekilde dikkat çekmeye çalışıyor.
Evet, bu kesin.
Ama tabii bu durum bizi önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Yani bu kadar yıkıcı eylemlerle mücadele ederken bir yanda caydırıcılık ihtiyacı var, diğer yanda adalet, bir yanda da toplumun değerleri. Bu hassas denge nasıl kurulmalı?
Zor bir soru.
Çok zor. İşte bu metnin sunduğu bu tavizsiz sert bakış açısı tam da bu denge üzerine hepimizi tekrar düşündürecek kadar güçlü aslında.